Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine sizlerleyim arkadaşlar. Nisan güncel videolar gelmeye devam ediyor. Bugün sizlere 3-5-2 taktiği anlatacağım. Bu da güzel. En azından defanslarınızı dinlendirme olayında bayağı işinizi görecektir. Üçlü defansif olayları bu ara biraz daha böyle kullanılmakta. Dediğim gibi en azından rotasyon için iyi ve taktik olarak gayet güzel bir taktik arkadaşlar. Bu arada 6190 olduk. Çok hızlı abonemiz artıyor. Teşekkür ederim hepinize. Hedefimiz 7500. Önce 5000, sonra hızlı hızlı gidiyoruz. 6190. Sonra Allah nasip ederse 1200 kişi sonra hedeflerimiz bir sonraki hedefimize yaklaşmış olacağız. Ondan sonra 10.000'i kovalayacağız. Çok teşekkür ederim cidden. Mesela PUBG canlı yayın açıyorum her gün. Gelip izleyen, takip eden herkese çok teşekkür ederim. Makara muhabbetimiz güzel oluyor. Taktik sorabilirsiniz gelip de YouTube kanalımda her gün saat 9'da başlayacak. Diğer platformlara bulaşmayacağım artık. TikTok olursa, verirlerse yayın anahtarı TikTok, yoksa YouTube'la devam. Her akşam saat 9'dan 9'da denk gelmesin bile 12-1'e kadar kesinlikle yayın var. Belki 9-9.30'a sarkabilir olay. Ama gelip de OSM adına rahatlıkla her şeyi sorabilirsiniz. Zaten ben o ara, yani kusura bakmayın, bir anda çatışma oluyor, siz soru soruyorsunuz ama o ara çatışmayı mecburen gerçekleştirmek zorundayım. Sonra sorunuzu okuyup tabii cevaplıyorum. Yoksa kimseyi orada bedavadan bekletmiyorum. Evet, 3-5-2 bakalım. Burada da Ramazan turnuvasında yarı finale geldik. Büyük ihtimalle rakip kamp atacak. İlk maçı deplasmanda 3-1 aldık. Nisan 4-5-1 taktiğimizde 4-3-3-1'i görüyorsunuz. Deplasmanda tokatladık resmen. İnşallah yarın burada da yenip finale çıkacağız. Galatasaray'ı yenmiş deplasmanda. Evet, güzel takımlar kaldı. Güçlü takımlar kaldı. Şöyle bakalım. Lige hemen 2 dakika analiz edip de kadro değerlerine bakalım. Evet, Galatasaray 850 bin değeri var. Böyle olması çok iyi. Rakibim olursa kamp atması, atarsa ben de atacağım. Atmasa güzel bir maç olacak. Şöyle bakalım. Evet, Liverpool zaten yendik. Ya şeyin rakibi çok kolaymış. Galatasaray değil mi? Barcelona mıydı onun rakibi? 4-0 yenmiş. Aynen. Abi bildiğim botla oynamış. Neyse, güzel. Ben de ciddi bir rakibi 2 rank benden üstün rakibi 3-1 deplasmandayım. Kamp atarsa kamp atacağım, ona göre şekilleneceğiz. Şu anlık gizli antrenman atmış. Hayırlısı olsun. 3-5-2, evet arkadaşlar, taktiğimiz 3-5-2. Burada şöyle bir sıfırlama yapalım.
Önemli yerler var. Kullanırken dikkat etmemiz gereken yerler var. Mesela burada en güçlü iki forveti koyacağız. Kafanız karışmasın diye bunu almıyorum. Bakalım daha varmış. Evet, kafanız karışmasın diye almıyorum. En iyi iki forveti ileri alacağız. İki önlü orta sahamız ortada olacak. İki tane defansif orta sahamız olmak zorunda. Şu an yok. Onun yerine Os koyabiliriz. Sağ kanadımız var. Sol kanadı arkadaşlar ofansif orta saha. Bunu böyle koyabilirsiniz. Dizilim gayet güzel. Görüyorsunuz her şey var. İşte sol kanat, sağ kanat varsa kullanın. Yoksa ofansif orta sahanızı sağlı sollu koyabilirsiniz. Defansif orta sahalarınız yoksa defansif orta sahanın yerine işte Os koyabilirsiniz. Elinizdeki kadroya uygun. Burada da yine en güçlü 3 stoperini sağ bek, sol bek hiç fark etmez. En iyi 3 tane bekinizi koyduktan sonra diziliminizi yapacaksınız arkadaşlar. Gelelim fasulyenin faydalarına, en güzel yerine. 3-5-2 kale görünce vur. Forvet sadece hücum. Evet, şimdi burada size iki taktik anlatacağım. İyi dinleyin, atlamayın, patlamayın arkadaşlar. İlkini anlatayım. Adam markajı, offside açık olacak her halükarda. Yeşil hakem de çok agresif. Mavi hakem de çok agresif. Sarı hakem de agresif. Diğer tüm hakemlerde de normal şekilde olacak arkadaşlarımız mücadelemiz. Baskımız şöyle 53 civarı. Yine burada. Defansif stilimiz 30'da. Yine burada 53, 53, 52, 53 civarı formasyonumuz olacak. Şimdi iki tane taktik anlatacağım size. Ona göre iyi bakın buraya. Formasyon kesinlikle böyle olacak. Bu arada offside'ımız açık ve adam markajı. Üçlü defanslarda unutmayın hep adam markajı. Çok nadirdir alan markajı olan ama genelde adam markajı kesinlikle tutar. Ev sahibiyiz, ofansif gelen takımlara, eşit olan ofansif gelen takımlara rahatlıkla yapabilirsiniz. Eşit bir tık iki tık güçlü rakiplere ev sahibiyiz yapabilirsiniz. Rakipten bir tık, iki tık, üç tık üstünüz, bunu yine yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama 7-8 rank üstünsünüzdür. Yani bu yerine 4-3-3, 4-4-2 ofansif taktikleri seçin. Bu biraz daha defansif kısmı. Deplasman, yani ev sahibiyken 4-5-1, 4-2-3-1 gibi gelen takımlara, 4-5-1, 4-2-3-1 gibi gelen takımlara eşitken yapabilirsiniz. Yine burada Nasıl diyeyim, kontratak uzun top oynayıp eşit rankta olan takımlara ev sahibiyken yapabilirsiniz. Üstünken de yapabilirsiniz. Sizden üstünlerse artık böyle hani 6 rank 7 rank üstünlerse bunu yapmayın. Gerek yok. Artık 4-5-1, 4-4-5-1, 6-3-1, 5-4-1 gibi taktiklere dönün. Deplasmandayız. Rakiple eşitiz. Ofansif geliyor. Bunu yine yapabilirsin. Rakip sizden bir tık iki tık üstün. Bunu yine yapabilirsin. Ofansif geliyor. Rakipten 2 tık 3 tık üstünüz. Yine bunu yapabilirsin. Rakipten 7 rank 8 rank üstünüz. Bunu yapma artık. 4-3-3'lere geç. 4-4-2'lere geç. Rakip sizden 7 rank 8 rank üstünse 4-5-1'e geç. Bunu salla. Evet. Şimdi bu formasyonu anlamışsınızdır. Şimdi bir de rakip bizden güçlüyse, çok güçlüyse, evet 4-5-1'leri kullan ama ben 3-5-2 formasyonu istedim dediğinizde offside'ımızı kapatıyoruz. Burası önemli. Offside'ımızı kapatıyoruz. Adam markajı devam ediyor. Orta sahamız defansa yardım edecek. Offside kapalı. Orta saha defansa yardım edecek. Ev sahibiz. Rakip bizden bayağı üstün. 7 rank, 8 rank, 5 rank üstün. Yani ofansif geliyor. Bunu yapabilirsin. Defansif geliyor. Yine bunu yapabilirsin. Sizden üstün olsa da. Siz üstünseniz dediğim gibi bunu yapmayın. Yani çok üstünseniz ya da bir önceki anlattığım taktiği uygulayın. Deplasmandayız. Rakip bizden 4 rank 5 rank üstün. Bunu yapabiliriz yine. Yine rakiple eşit olduğumuzda daha sağlam almak istiyorsak bu şekilde bu formasyonu kullanabiliriz arkadaşlar. Hani önemli olan kullanmak için kullanmak değil. Zamanında kime ne taktiği uygulayacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mesela deplasmanda abi adam 4-3 kullanmış. 4-5-1 kullandım. Rakip benden 2 rank üstün. 4-5-1 kullandım. Bak. Penaltılara kaldık burada. Rakipten çok üstün olduğum için görüyorsun %65 oynadım. Gol bulamadık. Penaltılarda eledik. Güzel oldu. İki maçta 0-0 bitti. Adam iyi direndi harbiden. Burada bana gizli antrenman attı. 4-2-3-1 yapmış. Görüyorsun yine üstün oynadık ama gol atamadık.
Ile eleme maçımız vardı. İşte görüyorsunuz 4-3-3 demiş. Direkt 4-3-3'te yapıştırdık. Yine burada çek olacak. Hani kime ne zaman uygulayacağınız çok önemli arkadaşlar. 5-3-2'ye 4-3-3'te rakipten üstünüm hem de ofansıma da güvendiğim için böyle bu şekilde saldırdım. Yine geldik burada El Ahly ile maçımız varmış. Yine 4-2-3-B 4-3-3-B oynadık. Bak burayı hiç bozmadım mesela. Çünkü ofansıma çok güvendim. Deplasmanda 1-0 Inter'i yendik. Yine 4-5-1 bak eşitiz 4-4-2 ile geldi. Bu şekilde rakibimizi egale ettik arkadaşlar. Gayet de güzel, verimli geçti benim için Ramazan Kupası. Uzmanlara gelince artık ezberlemişsinizdir ama ben yine bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyeyim. İlk 11'in en yaşlı oyuncusunu seçiyoruz. Seçtik. Hücumda en yüksek oyuncuyu seçtik. Yine burada bir kişiye bir görev vereceğim için yine burada şöyle yapalım hatta. Şimdi 30'luk bir oyuncumuz daha olduğu için Martinez'e verdik. Orta sahamızın en yüksek oyuncusuna da yine bunu kullandırdık. Bu şekilde bir frikik 3 puan, bir korner 3 puan. Bunlar önemli. Bir penaltı 3 puan, 1-0 bazen maç deniyor. Rakibinizin formasyonu çok iyi olabilir arkadaşlar. El elden üstündür, bunu unutmayın, her zaman derim. Bir de şöyle bir şey var. Bazı YouTube'da arkadaşlarım videolarına denk geliyorum. Yani eleştirmek için söylemiyorum bunu. Diyor ki 2 gün 3 günlük, beni de eleştirmişler. 2-3 günlük video kullanıp da maç taktik kullanıp da video çekiyor demişler. Şöyle bir şey. Birincisi ben 2-3 maçlık bir video asla sunmam. En az 10 maç 15 maç oynarım. En az 3-4 tane slotlu, yani slotta, yani bak düşün bir hesabın 3-4 tane slotunda ve 4 tane hesapta bunu mutlaka deniyorum. Onu geçtim. Emin olmadığım hiçbir taktiği yayınlamadım. Bak burada abi biz bugün 6190'sak siz daha yüzlerdeyseniz yeni başlayanlara bir şey diyemem ama bir yıl, 1,5 yılda sen daha 100-150 kişiysen ya da 200 kişiysen orada bir açıklık var. Demek ki ya taktik sunarak insanları kandırmışsın Ya insanları sayfana çağırıp yenilmezlik taktiği şu bu deyip taktik kakalayıp patlamışsın. Çünkü bak şöyle bir şey. Benim kanalım günden güne büyürken seninki sabit duruyorsa ya da düşüyorsa sende bir yanlışlık var. Bende yok. Ben eğer izleyicilerim bilir, takipçilerim bilir. Ben eğer arkadaşım eğer 2-3 günlük bir taktik yapıp da sunsam bak 1400, 1500, 2800, 4100, 2200, 1000, 1000, 2300, 1700, 2000, 3300, 3200, 2000, 4300, 7500, 2600, 7600, 2800, dur daha aşağıda daha yüksekleri var. 3800, 4100, 2500, 2200, 3700, şöyle inelim 18.000, hani şöyle bir şey, 6800 yine burada var. 18.000. Abi bunlar kandırma, 12.000, 7100. Hani kimseyi kandırmadım çok şükür. Kandırmam da. Abi kandıran kendini kandırır. Bir kere bir kere kandırsın, iki kere kandırsın. <coughs> Sonra yok olup gidersin. Eleştirirken sallamasyon eleştiri yapmayın. Beni dinleyin. Kimseyi eleştirmek için eleştirmeyin ya da prim yapmak için eleştirmeyin. Eleştirirken mantıklı olun. Mesela adam geliyor benim canlı yayınıma, bot gibisin. Bilmem. Kardeşim ben e-sporcu değilim. Ben burada keyfi canlı yayın yapıyorum. Bak sizlerle sohbet ediyoruz. OSM sorusu OSM'de cevap. Hem de o anlık böyle heyecanımı sizlerle paylaşıyorum. Artı hemen salladı bak. Senin videolarını izledim de çok acemi gibisin. Ya kardeşim sen benim canlı yayınıma geleli daha bir dakika 2 dakika oldu. Ne çabuk sen izledin videoları. Ki ben orada 10 kill 15 kill'li videolarım var sunduğum. Canlı yayınlara bir şey demiyorum ama hani zaten herkes öyle yapmıyor mu? Kili yüksek videolar atmıyor mu? Yani eleştirirken sallamasını yapmayın. Sizleri seviyorum.